Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bir takipçimin isteği üzerine Instagram hesabımdan bana iğne oyasının modelini attı. Ben de onu tığ oyasına çevirdim. Benden tığa çevirmemi istedi. Tek renk kullanılmış böyle mor bir renk. Bir de şeffaf boncuk kullanılmıştı. Ben de şeffaf boncuk kullandım. Yazmamla birebir aynı olan altın başak altmış beş numara, tığım yirmi bir numara. Alt tığ battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Şu şekilde. Dediğim gibi iğne oyasıydı. Ben de tığ oyasına çevirdim. Umarım beğenir. Gerçekten çok güzel, çok kibar oldu. Hemen yapılışına da geçelim. İlk sırasını trabzan yaparak kafes bölümünü yapıyoruz. İlmeğimi yaptım. Tığımı iki kez doladım. Tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. iki zincir, tığımı iki kez doladım. Yine sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. iki zincir, iki doladım. Sıradaki tığ battısından dört defa da trabzanımı oluşturdum. iki zincir, iki defa doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Yine iki zincir, iki doladım. Sıradaki tığ battısından dört defa da trabzanımı oluşturdum. Bu şekilde birinci sıramız böyle ilerliyor. İki zincir, iki kere doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım.
Birinci sıramız bu şekilde ilerliyor. Bir iki tane daha yapayım, hemen üst kısmına geçelim. Sizlere bir tane çiçeğini göstereceğim. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Birinci sıramız bu şekilde. Hemen burada ipimi kesiyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi üst sırasında üç zincir çekerek her boşluğa şöyle ilk baştaki boşluktan ilmeğimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki boşluktan kapattım. bir, iki, üç zincir sıradaki boşluktan kapattım. üç zincir sıradaki boşluktan kapattım. bir, iki, üç zincir sıradaki boşluktan kapattım. üç zincir sıradakinden kapattım. Üst kısmını da bu şekilde yapıyorum. üç zincir sıradakinden kapattım. Yine üç zincir sıradakinden kapattım. Her birinin içine üç zincir çekerek bu şekilde ikinci sıramızı da tamamladıktan sonra bu şekilde yaptıktan sonra üçüncü sıramıza da geçelim. Yine ilmeğimi yaptım. İlk baştaki üç zincirimin içinden girdim. İlmeğimi buraya sabitledim. Yine üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir kapattım. bir, iki, üç zincir sıradaki tığ battısından kapattım. Şimdi üç tane tığ battısı yaptıktan sonra bir, iki zincir çektim. Buraya altı tane boncuğumu alıyorum.
Aslında örnekte beş tane boncuk vardı. beş tane ile olmadı. Daha gergin oldu hanımlar. O yüzden ben altı tane yaptım. Şimdi altı tane boncuğumu aldım. Boncuğumu şöyle tersine çeviriyorum. Yine buradan bir iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından şöyle göstereyim. Dibine değil, hemen sıradaki tığ battısının içinden burayı sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. iki boncuğumun arasından buraya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Diğer boncuğumun arasından girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Diğer boncuğumun arasından girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. iki boncuğumun arasından girdim, kapattım. iki, dört oldu. beş tane yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yine son iki tane boncuğum kaldı. Onların da ortasından giriyorum ve kapattım. Son bir tane boncuğum bu şekilde boş bırakıyorum ve hemen tersindeyken hemen sıradaki, hemen yanındaki tığ battısının içine bir sıkı iğne ile burayı sabitledim. Bir zincir çektim. Modelimin düz kısmını çevirdim. yedi zincirimin içinden bir sık iğne ile burayı sabitliyorum tekrar. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir, kapattım. iki zincir, kapattım. Bu şekilde dört tane pimpirik yaptıktan sonra diğer zincirimin içine geçiyorum. Buraya da yedi tane, pardon, buraya da dört tane üç, dört. dört tane pimpirik yaptım. Üçüncü zincirimin içine giriyorum. Bir sık iğne ile burayı sabitledim. Yine iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki tane oldu. Üçüncüyü de hanımlar üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yerden kapattım. iki zincir kapattım. Yine iki zincir kapattım. İki bu tarafta, iki de bu tarafta olacak şekilde buraya da dört tane yaptım. Diğer zincirimin içine tekrar geçiş yaptım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. üç oldu. iki zincir kapattım. dört. Son zincirimin içine de dört tane dolduracağım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. üç oldu. iki zincir kapattım. dört. Şimdi burada hemen şuradaki dibindeki boşluktan bir sık iğne ile burayı sabitliyorum. Modelim bu şekilde oluyor. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısından tekrar kapattım. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir. Sıradakinden kapattım. üç zincir. Sıradakinden kapattım. iki, dört, beş tane bu şekilde tığ battısı atlıyorum. Atladıktan sonra yine iki zincir çekip burada yaptığım işlemi burada da yapıyorum. Üçüncü sıramı da bu şekilde yapıp tamamlıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Burada da iki zincir çektikten sonra boncuğumuzu koyup devam ediyoruz. Bir tane yeterli zaten. Umarım anlaşılır olmuştur. Şöyle de göstereyim.
Şurada daha güzel görünüyor. Gerçekten çok kibar oldu. İlk iki sırası kolay. Üçüncü sırası da bu şekilde yapıp tamamlıyoruz arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.